Ben Coindedik ekibinden Furkan. Bugün sizlere Ethpad Launchpad platformunu tanıtacağım. Ethpad üzerinden nasıl garanti alım elde ederim ve şartları nelerdir ve projelere nasıl katılabilirim? Bu soruları cevaplayacağım. İsterseniz videoyu hiç uzatmadan direkt konuya geçelim. Öncelikle Ethpad ana sayfasına girip bizden ne gibi şartlar istiyor bunları bakalım. Ethpad de daha önceki çektiğim videolarda BSC Pad, KCC Pad'teki gibi bir launchpad platformu. Burada IDO'lar gerçekleşiyor, ön satışlar. <coughs> Aynı sistem çalışıyor. Zaten internet siteleri de birbirlerine çok benziyor. Burada bir seviye tablosu var. Bronze, silver ve gold olarak ayrılmış. Burada piyango usulü gözüküyor. Bu seviye piyango usulü. Burada 5000 adet Ethpad tuttuğunuzda bir tane piyango bileti veriyor. Miktar arttıkça piyango bileti de artıyor. Bu piyango usulü dediğim gibi bronz seviyesi. Silver seviyesi garanti alım veriyor bize. Havuzdaki ağırlığımız 1 ama bunun 1 olmasına bakmayın. Gerçekten güzel alım hakkı veriyor size. BSCP'de nadiren güzel alım hakkı veriyor. Tek eksik yanı <clears throat> Ethereum ağında olması. Ethereum ağında biliyorsunuz ki fee ücretleri çok pahalı. Stake ederken çok fazla komisyon çekiyor. Claim ederken çok fazla komisyon çekiyor. Bunlar eksi yanları ama verdiği oran çok güzel. Ben daha önceden bronz seviyesinde whitelist'ten çıkmıştı bana. Gerçekten güzel alım vermişti. Bu bronz seviyesinde olan arkadaşlar projenin whitelist'ine de katılmaları lazım. Whitelist'e katılıp bu biletler çıkıyor. Yani bu piyango dediği şey whitelist'e katıldığımızda çıkan bir şey. <coughs> Bunlara katılmadan, whitelist formunu doldurmadan bronz seviyesinde olsanız dahi size garanti bir alım vermeyecek. Katılsanız da garanti bir alım vermeyecek. Şans usulü tamamen çıkıyor. Onun haricinde diyeceklerim, nasıl Ethpad cüzdana çekeriz, nasıl stake ederiz bunları göstereyim. Madem seviyeleri gördük. Buradan cüzdanı bağlamamız lazım. Öncelikle. Şu an KCC ağında gözüküyor. Ethereum ağına çekip cüzdanı bağlamamız lazım.
Pardon. Şu an gördüğünüz gibi cüzdanımız bağlandı. Burada gerçekleşen projeler, yakında gerçekleşen projeler ve bitmiş projeler gözüküyor. Bu projelere nasıl katılırız? Gördüğünüz gibi daha demin size garanti alım hakkı için ne kadar elinizde tutmanız lazım veya <clears throat> whitelist'e katılarak <clears throat> şans usulü ne kadar elinde tutmanız lazım, bunları gösterdim. Şimdi de arkadaşlar projeye katılma kısmına geleceğiz. Projeye nasıl katılırız? Öncelikle stake etmemiz lazım. Bu stake işlemini Ethereum Pad'i alarak başlatacağız. Ethereum Pad'i Uniswap üzerinden alabilirsiniz. Cüzdanı tekrar bağlamamızı istiyor. Cüzdan gördüğünüz gibi bağlandı. Burada Ethereum veya herhangi başka bir token karşılığında takas işlemini yapabilirsiniz. Buradan Ethereum Pad'in çıkacağını zannetmiyordum ama çıktı. Ben daha önceden burada kullandığım için. Dileyenler <coughs> kontrat adresini yapıştırıp buraya bulabilir Ethereum Pad'i. Burada daha sonra Ethereum'la Ethereum Pad swaplayacağız. Bunu da swapladığımızda Ethereum ağımıza Ethereum Pad'ler gelmiş olacak. Ondan sonra geri kalanı çok basit. Bu alımı yaptıktan sonra geri kalan cidden çok basit. Burada bu butonlar aktif olarak gözükmüyor. Çünkü benim cüzdanımda Ethereum Pad yok. Ethereum Pad siz aldığınızda buradaki tüm kutular tik işaretli olarak gözükecek. Tıpkı buradakiler gibi. Daha sonra bu butonu onaylayarak ve Next butonuna basarak stake işlemimizi tamamlayabiliyoruz. <coughs> Stake yaptığınız miktarı da burada görüp kazdığınız miktarı da burada görebiliyorsunuz. Ethereum kazıyor bir de, bunun da altını çizelim. Ethereum olarak veriyor size yıllık %80 APY ile. <clears throat> Bu APY değişkenlik gösterebiliyor. Ben mesela ilk başladığımda 500 APY görmüştüm. %500. Güzel alım veriyordu bana. <clears throat> Şimdi bu alım düştü mesela %80'e kadar düşmüş. Geçen hafta %150 falandı. Her geçen gün düşüyor. Bunun sebebi de yatırımcı geldiği için, artık daha fazla yatırımcı geldiği için bu düşmeye başlıyor. Dediğim gibi Ethereum Pad'in eksik yanı sadece çok fazla fee ücretleri oluyor Ethereum ağından dolayı. Onun haricinde güzel alım veriyor.
Bu güzel bir şey. Bir de şöyle bir yanı var. Stake'inizi bozarken sizden belli bir ceza kesiyor. Tabi 21 gün sonrası bozarsanız hiçbir ceza kesmiyor. <coughs> Ama 7 gün öncesi bozarsanız stake'inizi %25, 14 gün öncesi bozarsanız %10 gibi kuralları var. Benim size tavsiyem 21 gün önceden bozmayın. Boşuna bu %5, %10 el koymalara maruz kalmayın. Bekleyin. Stake'imizi de burada ettiğimize göre artık projeye nasıl katılınır bunu göstereyim size. Burada herhangi bir proje şu an açık olarak düşünelim. <coughs> Velaspet şu an mesela açık olarak düşünelim. Açılış saati ne zamanmış? 8 UTC, yani 9. ayın 22'sinde gerçekleşmiş bu proje. Yani dün 11'de açılmış. Şu an açık olarak düşündüğümüzde burada tek yapmanız gereken size verilen hakkı join pool yaparak alımınızı yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Tek kötü yan dediğim gibi bu join pool yaparken sizden bir komisyon kesecek. Bu fazlaca bir komisyon olabilir. Gözünüze kestirdiğiniz projelere girebilirsiniz bu yüzden. Benim size verebileceğim öneri bu. Buradan alımlarınızı görüp taksitlerinizi görebiliyorsunuz. Size hangi tarihlerde verileceğini görebiliyorsunuz. Listelenme zamanı claim edip cüzdana çekip Pancake üzerinden veya Uniswap üzerinden satabilirsiniz. Pancake üzerinden dememin sebebi burada köprü süreci yapıp Binance Smart Chain ağına atabilirsiniz. Kimileri Binance Smart Chain ağında bozdurmak, buradan köprü yaparak fee ücretini ödeyerek daha ucuza geldiğini düşünüyor. Ben de şahsen öyle düşünüyorum. Uniswap'tan almak yerine Binance Smart Chain'den alıp köprü süreci yapmak daha ucuz fee ücretine geliyor. Böyle de yapabilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra satımını yapabiliyorsunuz. Başka diyeceğim bir şey yok. Aklınızda takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.